Hoppa! Bak hep telefona bakarken oluyor bu kazalar.
Yara almadan kurtulmak istiyorsan çekil.
Bu sabah yine neşe saçıyorsun.
Ne istiyorsun?
Bana yalan söyledin.
Ne yalanı?
Emre hakkında.
Yalan söylemedim. Duymak istediklerini söyledim.
Bak beni delirtmek hoşuna gidiyor, anladık, o cepte. Ama bunun için Emre'yi kullanman çok adice.
Onu kullanmadım ben Ali. Emre benim arkadaşım.
Arkadaşın demek. Sevdiğin kim?
Hiç kimse.
Yine yalan. Emre de sormuş, cevap verememişsin. Biri olduğuna yemin ediyor çocuk.
Dedikodu kazanı kaynamış. Kızlardan betersiniz oğlum siz.
Doğru söyle, kim o?
Yeter, çekil.
Uzaydaki biri olabilir mi? Kaçak oynama. Buradayım, karşındayım. Hayatında bir kez olsun ciddi ol. Söyle.
Asla.
Yalan.